Herkese tekrardan merhabalar. Bugün muhakematın giriş kısmının son videosunu çekeceğiz. Uzun bir seri oldu giriş açısından ama çok muhtelif ve çok ehemmiyetli meselelere değindik. Küçük bir kısım kaldı. Bunlara da değinip bu giriş bölümünü sonlandırmak ve asıl meselelere girmek istiyoruz. Sıradan kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Öncelikle şu konudan bir devam edebiliriz. Kısmen değinmiştik buna çeşitli videolarda. Fakat derli toplu tekrar ele almakta fayda var. Şimdi Kur'an'ın makasıt esaslı ve belagat yoluyla anlaşılmasının zımnında e, muhakematın ese e, asıl problemlerinden bir tanesi, asıl problem edildiği meselelerden bir tanesi de akıl ve nakil meselesi. E, hemen eserin girişinde birinci mukaddimede konuya bununla zaten başlanıyor. Hatta şöyle de söylenebilir, yani unsurul hakikat kısmının sebebi telifi de bu olarak görünüyor. Yani unsurul hakikati e, bir bütün olarak düşündüğümüzde bu konuyla ilişkili ve bunun zeminde yer aldığı meselelerin ele alındığını görüyoruz. Tabi burada akıl nakil nedir? Eseri tetkik ettiğimizde anlaşılıyor ki burada işte din bilim çatışması ekseninde bir problem ele alınıyor. Yani daha seçici söylersek burada tabii ki İslam fen çatışması. Ve buradaki fen birazcık daha şöyle, yani bir taraftan işte bu kadim hikmetin ayetleri nasıl bir şekilde yorumlamaya yol açmış. Orada bazı hatalı görüşler ortaya çıkmış. Hem onlar tavsiye ediliyor hem de yeni fenlerin, yeni fenler cihetiyle gelecek bazı itirazlar da ele alınıyor. İki taraflı böyle bir mesele. Şimdi akıl nakil meselesi gelenekten baktığımız zaman daha ziyade tevil teşbih sorunuyla ilgili bir mesele. Fakat bu eserde akıl nakil tevil teşbih sorunu bağlamında değil. Yani biz örneğin işte Fahrettin Razi'ye gittiğimizde onun Esas Takdis adlı eserine baktığımızda orada temel problem tevil problemidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, tenzih edilmesi, sıfatlarının nasıl anlaşılacağına dair meseleler var. Yani bu başka ulemada, ulemada da böyle tabii ki. Fakat muhakemat burada tevil teşbih sorunu merkezi bir problem olarak ele almaz. Daha ziyade söylediğimiz gibi İslamiyet ile işte gözleme dayalı veya e, eski hikmete dayalı pencerelerden ortaya çıkan problemleri inceliyor. Şimdi geçen videomuzda da değinmiştik. Müellif Kur'an'ın anlaşılmasına dair şöyle bir yöntem vaaz ediyordu. Ayetleri biz hikmet-i kadimenin penceresinden değil, yani hikmet-i Yunaniye ile değil de belagat-ı Kur'aniye ile anlayabiliriz, açabiliriz. Ay ayatın e, işte mesela define hükmünde düşünürsek içerisindeki mucizatı, o defineleri açacak, keşfedecek şey belagattır. Belagatın esas alınması lazım. Onun için de demiştik ki unsurul belagat eserin tam ortasına, iki diğer e, makalenin arasına yerleştirilmiş. Şimdi E, burada hikmeti cedideyi de müellifin kendisinden yararlanılacak bir alet olarak vaaz ettiğini söylemiştik. Yani şöyle diyordu, işte felsefeyi şeriatla birlikte belagat düşünülmesi lazım. Ayrıca mantıkla hikmet. Yani orada diyor ki evet hikmet derim çünkü hayrı şerrinden fazladır. Böyle bir hikmeti cedideye yani müjdeli bir bakış var. Ondan istifadeye yönelik bir meyil olduğunu görüyoruz. Çünkü o dönem müellifin yararlarını zararlarından fazla gördüğü ve bunu ifade ettiği açık bir mesele. Şimdi bununla ilgili biraz daha konuyu inceleyebiliriz.
Evet, muhakematta müellifin birçok yerde Hikmet-i Cedide hakkında olumlu ve e, en azından ümitkar bir bakış açısı sergilediğini görüyoruz. Yalnız Yeni Said'de, yani Risale-i Nur'larda yine Hikmet-i Cedide'ye karşı da bir eleştirel ve onu da zemmeden tarafların olduğunu görüyoruz. Hikmet-i Cedide'nin de mana ismi hesaplandığını. Burada belki müellifin konumunda bir değişimden söz edemeyiz temel olarak. Ama Hikmet-i Cedide'nin kendi içerisinde bir dönüşüm geçirdiği ya da en azından o müellifin beklediği, ümit ettiği sonuçlara ulaşamadığını söyleyebiliriz sanırım. Bu konuyu biraz daha derinleştirebiliriz.
Dediğin gibi müellifin genel olarak muhakematla beraber diğer sair eserlerinde de bir ümitkar, ümit var e, durumundan söz edebiliyoruz. Burada da Hikmet-i Cedide'yi ilk başta çok net şekilde övdüğü gözüküyor. Daha sonra Tabiat Risalesi ile de birleştirirsek Hikmet-i Cedide'nin mana ismi tarafına daha çok kaydığı ve beklenen müjdeyi gereği kadar karşılayamadığını söyleyebiliriz sanırım.
Şimdi hikmeti kadime, hikmeti cedide meselesinde yani bir hani düstur olarak bir şey ortaya koyarsak daha önce geçmişti yani bu haddi evsat yakalamak için yani usul merkezli bir noktadan ilerlemek gerekiyor. Burada önemli olan yani efkarı hür tutacak, işte marifetin hüküm ferma olacağı yani bir e, hikmet yakalamak. Bu hikmet kadimede olmamış. Bunu aklın sınırları ile ilgili konuda biraz konuşmuştuk. İstibdadi bazı bazı paradigmaların, bazı müsellem kaidelerin ortaya girmesi, araya girmesi, insanların zihinlerini teşviş ederek e, ayetlerin olması gerektiği gibi anlaşılmasını e, engellemiş. Şimdi tabii hikmetin, yeni hikmetin de bu anlamda efkarı hür kılacak şekilde ortaya çıkması, özellikle bu hikmeti kadimenin bazı esaslarını yerle bir etmesi, e, bunlar müjdeyle karşılanıyor. Yani bu yönüyle bir ümit beslediğini söyleyebiliyoruz müellifin. Fakat mesela işte yedi sema gibi konuları incelediği yerlere baktığımızda Risale-i Nur içerisinde burada hikmeti kadime nasıl semaya dokuz tabaka diyor, dokuz felekten ibaret görüyorlar. Yeni hikmetinde bu defa ifrata kaçarak, yani daha doğrusu tefritte kaçarak bu sefer semavatı inkar ettiğini eleştirecek müellif. Burada esas olan, yani usul olarak ortaya koyabileceğimiz şey, yani aklın işte aracı olarak kullanılması ile ilgili bir bahisten konuşmuştuk. Birazcık açmaya çalışmıştık bu konuyu.
Yani burada akıl hakikat vazı olarak ortaya çıktığında bazen dokuz diyebilir, bazen semavatı inkar edebilir. Yani tamamen belki bunun zıttına e, gözlemsel deliller de olsa böyle bir noktadan bahsediyoruz. Böyle olduğu zaman işte vahyin önünde e, bir geçilmesi gereken e, ilave bir geçit olarak kendini arz etmiş oluyor.
Şöyle e, bir örnek de verilebilir bu dediğinize. Aristo felsefesinin ekolü bildiğiniz üzere İslam felsefesinde çok e, domine etmiş İbn Sina'dan İbn Rüşd'e kadar. İşte ayet ve hadislerin e, Aristo felsefesi temelli yorumlanmasını görüyoruz tarihte. Bir anlamda bu bir perde olmuş ayetlerin anlaşılmasına. Daha sonraki dönemde ise Hikmet-i Cedide geldiğinde bu Aristo felsefesinin yanlış olduğunu ortaya koymuş. Böyle bir müjde bağlamında söylenmiş. Daha sonra ise hani bu bir terakkiye yol açacağı, manayı harfiye döneceği düşünülürken apayrı bir yola sülük etmiş. E, bu anlamda yine hakikat belli noktalarda e, perdedar olmuş, kapanmış diyebiliriz sanırım.
Evet. Yani hayır ve şer muvazenesi yapılacak. Sonuçta burada şöyle bir şey de e, dikkate vermek gerekiyor. Yani burada bizatihi e, fenler suçlanmıyor aslında. Yani o fenleri yürüten insanların fenleri soktuğu mecra ile ilgili bir eleştiri. Yani muvazeneye vuruluyor. Bu muvazene neticesinde eğer baktık içine karıştırılan ideoloji cihetiyle şerleri ağır basmaya başladı. Onları dinlemeyiz. Yani muallimleri dinlemeyiz ama salt fenleri dinleyebiliriz. O cihette e, herhangi bir e, bakışında değişiklik olmadığını görüyoruz müellifin. Yani şöyle toparlayacak olursak, e, yani hikmeti cedidenin hikmeti cedide olarak devam etmesi cihetinden düşünüldüğünde yine müellifin müsbet bir tavır takındığını söyleyebiliriz. Ama bir manayı ismi penceresinden değişik ideolojilere e, alet yapıldığında tabii onun karşısına dikiliyor veya ayetlerle muaraza ettiğinde, vahiy dinlemediğinde bu defa onları eleştirmekten geri durmuyor. Dolayısıyla yani muhakemat içerisinde mantıkla birlikte işte hikmeti cedidenin, hikmetin e, felsefe-i şeriatla birlikte belagatın haddi evsatı göstereceği söylenmiş. Bu kayıtlarla birlikte düşünülmesi gerekiyor meselenin.
Yani müellifin akıl için söylediği sınırların Hikmet-i Cedide için aynı şekilde geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Burada olan da yine Hikmet-i Cedide'nin yani yeni fenlerin sınırlarını aşarak haddi olmayan şekilde metafizik çıkarımlar yapması. Yani mesela bir evrim teorisinden imkan ve kapasitesini aşacak şekilde metafizik, teolojik, dini çıkarımlar yapılması, yorumlar yapılması, fennin ve aklın sınırlarını aşması diyebiliriz.
Yani böylelikle de işte hürriyetle müjdelenirken birden istibdadın esiri oluyor veya insanları istibdada götüren yeni bir e, engel olarak kendini arz etmiş oluyor.
Yani bir nevi aslında kadim hikmetin yaptığının benzerini yapıyor. Nasıl orada da istibdat varsa, insanları tahkikten taklide yöneltiyorsa, burada da tekrar benzer bir mekanizmayı belki işletiyor.
Şimdi bu az önce değindiğimiz haddi evsat konusuna tekrar döner, dönecek olursak, yani bu muhakematın çok önemli cümlelerinden bir tanesi, merkezi meselelerinden bir tanesi. Yani ilk kayıtlarımızda değinmiştik. Şimdi muhakemat, el muvaffakat gibi bir e, usul eseridir demiştik. Burada makasıdı esas yapıyor demiştik. E, burada makasıdın esas yapılması işte sırat-ı müstakimin haddi evsatın bulunması ile ilgili. Yani hangi ifrat ve tefritin ortası bulunacak? Buna da zahirilik ve batınilik demiştik. Yani müellif zaten böyle söylüyor. Yani şöyle ifade ediyor. Her şeyi zahiri hamlettire ettire nihayet zahiriyun mesleki müteassifesini tevlid etmek. Sonra buna mukabil de nihayette batiniyun mezhebi batılasını intac etmek şanında olan hubbu ifrat. İşte haddi evsat bu ikisinin arasında ne ayetlerin zahirine takılıp kalmak ne de her şeyi mecaza hamletmek böyle bir şey değil. Bu arayolu bulmak için biraz önce zikrettiğimiz prensipleri veriyor. Burada hangi pencereden bakılması lazım? Felsefe, şeriat ve belagat ve mantık ve hikmet. Şimdi mantık ve hikmet kısmını e, kısmen konuşmuş olduk. Daha ziyade hikmet kısmı üzerinden. Felsefe-i şeriat meselesini de e, kısaca açmakta fayda var. Belagata da önceki videolarımızda yer yer değinmiştik. Şimdi bu felsefe-i şeriat tabiri beşinci mukaddemenin hatimesinde geçen bir bahis. Burada e, cümleleri dikkatle okuduğumuzda aslında felsefe-i şeriatla e, Kur'an'ın ruhunu yakalayacağımız kaideleri kastettiğini görüyoruz. E, daha açık söylersek felsefe-i şeriattan murat burada makasıd-ı şeriattır. Yani dinin, vahyin, biz tabi bu derslerde yer yer hani böyle şeriat kelimesini kullandık. Bununla sadece kanunlar manzumesinden bahsetmiyoruz. Dinin kendisi kasıt burada. Yani nakli olarak gelen şeyin tamamını kastediyoruz bize. Böyle düşündüğümüzde makasıd-ı şeriat Kur'an'ın hakiki manalarına götürecek şeydir. Şimdi bu el-muvafakatla kıyaslarken demiştik ki burada yöntem istikrai bir yöntem, tümevarımsal bir yöntem. Bunlar tek tek ayetlerin içerisinde görmek mümkün değil. Yani şöyle bir şey, ayetlerin tamamını nazar itibara alan bir bakış açısıyla, yani Kur'an neleri hedefliyor? Yani şeriat insandan neleri bekliyor? Bu esasları böyle hiyerarşik olarak sıraladığımızda Veya işte merkezde hangileri var diye baktığımızda önümüze kendini güçlü bir şekilde bize arz eden çeşitli prensipler ve maksatlar çıkıyor. Şimdi bunları insan istikrai bir yöntemle, yani tamamını kuşatacak şekilde, sadece belirli yani tikel örneklerde kalmaktansa tamamını kuşatacak şekilde ilerletebilirse burada ortaya çıkacak manzarada elde ettiği fikir işte o felsefe-i şeriat olacak. Yani bütün o çabasıyla ortaya çıkan e, hüsün, yakaladığı güzellik o bütün ayetlerde kendini gösterecek bir damga hükmünde. Her ayette o damganın aranması lazım artık. Dolayısıyla bu işte soyut güzelliği görecek kadar e, adeta yukarıdan görmek bütün Kur'an'ın tamamını. Ondan sonra hangi ayetlerde mecaz var, hangilerinde mecaz yok. Buna dair e, müstakim bir usul vaz edilebileceğini ifade ediyor müellif diyebiliriz. Dolayısıyla bu hüsnün yakalanması külli nazara bakıyor. Ve belagat burada, yani bu işte zahirilik, batınilik arasında mecazın kaidelerini veren ilim olarak öne çıkıyor. Belagat mecazla sınırlı bir şey değil elbette, bunu demiyoruz. Burada bu bağlamda belagatın şartları dahilinde mecaza gidilmesi lazım. Fakat bu ayette mecaz var mı yok mu gibi bir noktaya geldiğimizde o işte hüsnü mücerretle, yani Kur'an'ın tamamında görülen hüsnün o ayet özelinde de olacağına dair bir hadsle anlaşılır. Bunlar yani bu tarz hadsi konularda e, menabiyi elde etmeden, yani külli bakışla kaynaklara ulaşmadan dediğimiz gibi e, tikel şeylerden harekette bir neticeye varamayız. Onun için burada yapılması gereken şey evvela e, Kur'an'ın ve şeriatın makasıdının iyice anlaşılması. Bunlar anlaşıldıktan sonra işte bu usulün tamamına biz felsefe-i şeriat diyebiliriz. Yani bu felsefe-i şeriat burada esas olarak yani makasıdı şeriat. Bu ayrımı yapmıştık. Makasıd-ı Kur'aniye ayrı, makasıd-ı şeriat ayrı demiştik. Fakat burada makasıd-ı şeriatın zımnında e, makasıd-ı Kur'aniyeyi de kullanmış olacağız bir yönüyle. Çünkü yani bu mecaz var mı yok mu? İşte zahiri mi kalacağız, batıni mi olacağız? Ne derece batıni olacağız? Bu ayetin esas maksatlarını keşfettikten sonra bunu yapabileceğimiz için bu noktada e, makasıd-ı Kur'aniye, makasıd-ı şeriatın zımnında oluyor. Makasıd-ı şeriatı da buradan şari bizden ne bekliyor? Yani bu Kur'an e, ayeti benden ne bekliyor? Böyle bir pencereden bakılması. E, dolayısıyla bunlar mesela belirli kıssalar var değil mi? Yani diyelim ki işte Hazreti Adem'in cennetten ihracı var. Şeytanın onu ifası var. E, sözünü unutması var. Böyle bir mesela e, kıssayı Kur'aniye denk geldiğimizde eğer külli nazarla bu makasıdı yakaladıysak burada nelerin mecaz olduğunu fark etmeye başlayabiliriz. Yani burada mesela işte çeşitli tefsirlerde gördüğümüz gibi şeytan cennetin dışından mı fısıldamış, içeriden mi fısıldamış? Bunlar bizim için esas belirleyici e, hani sorular olmaktan çıkmaya başlayacak. Esas Cenab-ı Hakk'ın bizden beklentisi nedir? Burada bizden talep edilen nedir penceresinden bakılmakla ayetlerin anlamları daha iyi dünyamıza açılacak ve hani pratiğe de dönme imkanı yakalayacak.
Hep şey örneği verilir yani bir tablo örneği verilir bu konuyla alakalı. Hani bir tablonun sadece bir köşesine bakıp odaklanmak değil de genel bir muhteviyatına bakıp burada ne anlatılmak istenmiş dedikten sonra, bunu iyice kavradıktan sonra bölüm bölüm daha da ince nakışlarını fark etmek yöntemi herhalde daha demin anlattığınız yöntemin bir örneği olsa gerek. Yoksa işte tikellere odaklanıp genel makasıdı unutmak bir anlamda genel hakikat penceresinde tam olarak kavrayamamak e, sorununa yol açabiliyor.
Evet. Dolayısıyla bu manayı hakikinin sikkesi dediği bir şey işte bu hüsnü mücerret meselesi. Onun için yani burada işte istikrai bir yöntemle, tümevarımsal bir yöntemle o hadsin mena, menabini ortaya çıkarmak lazım. O insan hadsi kazandıktan sonra herhangi bir ayete baktığında o hüsnü o ayet özelinde kazandığı hads melekesiyle yakalayabilir. Bunları inşallah bu beşinci mukaddimeyi istişare ettiğimiz zaman, üzerinde düşündüğümüz zaman tekrar açabiliriz. Şimdilik hani bu kadar kısa bir şekilde işaret etmiş olalım. Yani bu mecazın sorunlu bir alan olması tabii yani bu yorumlarda, ayetlerin anlaşılmasında ve te- tefsirlerde İsrailiyatın, İsrail, İsrailiyatla birlikte hikayatın da hani e, içerisine girip meselelerin temel sorunlu alanlardan birini teşkil ettiğini özellikle vurguluyor müellif. Yani İsrailiyat ve hikayat meselesi biraz önce arz ettiğimiz gibi bu hüsnü mücerretin yakalanamaması, felsefe-i şeriatın o ferdin dünyasında tesis edilememesiyle ilgili bir şey. Bunları tesis edemediği zaman yani ayet onun tabiri caizse fıtri ve zaruri ihtiyaçlarını giderecek şekilde kullanılmadığında bu defa biraz daha böyle ikincil, üçüncül ve işte tırnak içerisinde keyfi diyebileceğimiz şekilde onun ihtiyaçlarını gidermekte kullanılıyor. Bu şekilde de mesela işte İsrailiyata vesaire hikayata başvurularak tefsir yapılmaya çalışıldığını görüyoruz. Müellif bunu temel sorunlu alanlardan bir tanesi olarak ifade ediyor. Özellikle bu biraz önce arz ettik ya, yani din bilim çatışması, akıl nakil çatışması gibi meselelerde e, aslında ayetin manası işte bir İsrailiyatta istinaden budur denilmiş. Masadak olarak dahi alınmamış. Manası budur deniliyor. Onun karşısında da kesinlikle şaşmaz bir gerçek olarak işte diyelim ki hikmeti kadimeden veya hikmeti cedideden bir şey çıktığında işte burada bir fert, Müslüman bir fert veya işte İslamiyet'e talip olacak hariçten bir fert zorlanıyor. Dolayısıyla yani asırlar boyu işte temel problemi teşkil eden meselelerden bir tanesi de bu. Yani bu asır insanının öncelikli olarak kendi dünyasında tesis etmesi gereken mesele demek ki burada bu şekilde ortaya konulmuş bulunuyor.
Bu dediğiniz kısma bir örnek daha versek e, daha iyi olur kanaatindeyim. Kur'an'da çok fazla böyle e, ayet var. Bunu nasıl anlıyoruz? Nasıl anlamak daha doğru olur? E, muhakemat ekseninde nasıl bu usul takip etmeliyiz? Bir örnekle daha taçlandırsak iyi olur kanaatindeyim.
Evet, az önce yani Hazreti Adem'in cennetten ihracı ile ilgili bir örnekten bahsettik kısaca. Şimdi onun gibi Hazreti Davud'la ilgili Sad suresinde malum bir secde ayeti olan yerde bir kıssadan bahsediliyor. İki kişi yanına geliyorlar ve bunlar muhakeme olunmak istediklerini söylüyorlar. Şimdi bu kıssanın tefsirinde sıklıkla şunu görüyoruz. Yani birçok tefsirde görüyoruz. Hazreti Davud kendi komutanlarından bir tanesinin eşini görüyor. Bunun üzerine o komutanını e, savaşlara gönderiyor ve en nihayetinde ölmesini sağlıyor. Ben kısaca anlatıyorum. Sonra işte onun yanına gelenlerden ayette bahsedildiği söylenerek o yaptığı hareketin yanlışlığı hatırlatılıyor güya Hazreti Davud'a böyle bir e, tefsir yapılıyor. Şimdi bu e, felsefe-i şeriatla meseleye bakıldığında yani bu tarz e, bir bakıştan ziyade yani fert bizatihi be, benim dünyama ne söylüyor, bana ne söylüyor? Buradan işte şeriatın maksatları olarak neler talep edilmiş, Kur'an'ın maksatları olarak neler talep ediliyor? E, bu cihetlerden bakacağı için bu tarz kıssalara zaten ihtiyaç, ihtiyaç duymayacak. Şimdi bu kıssanın hani rivayet değeri, bunlar ayrıca tartışılabilir. Biz burada kendi perspektifimiz itibariyle söylediğimizde buna zaten ihtiyaç kalmayacağını söylüyoruz. Ama mesela Hazreti Ali'den yine bir rivayet var bu kıssayla ilgili. Hani bu kıssayla bu ayeti tefsir edenlere bir zecir uygulanmasını söylüyor. Zecirde bulunulmasını söylüyor. Yani şiddetle reddedilmiş. Şimdi bu şiddetle reddedilmesini, yani tabii bu anlamların hani kaydırılması ile ilgili bir mesele de var. Peygamberin ismet sıfatına yakışmayacak, onları işte tahkire götüren veya büyük bir işte normal bir insana yakışmayacak aslında bir çirkinliği bir peygambere atfetmek gibi bir şey var. Bunları da bir tarafta tuttuğumuzda asıl problem burada. Yani düşünün, Kur'an esas bazı maksatları var. O maksatlar ferdin dünyasında hiçbir şekilde bu pencerelerden girildiğinde işte bakıldığında yer bulmuyor, zemin kazanamıyor. Yani esas bizim şu anda hani bağlamda ön planda tutmamız gereken nokta burası. Yoksa yani dediğimiz gibi rivayetin yani uydurma olup olmadığı bunlar ayrıca konuşulabilir. Hani tefsir usulü açısından tartışılabilir. Rivayetin değeri tartışılabilir. Bunun akidevi sonuçları tartışılabilir vesaire. Fakat şu noktayı hani dikkatten kaçırmamamız lazım. Yani bilhassa rivayet tefsirlerinde bazı müsaadelere binaen veya işte o ayetlerle ilgili çeşitli tefsirlerin toplanması niyetiyle bir araya getirilen şeyler zamanla artık e, ayetlerin insandan beklediği asıl noktalardan uzaklaşılmasına yol açıyor. Yani bu felsefe-i şeriatı fert nasıl kendi aleminde tesis eder sorusu aslında biraz önce arz etmeye çalıştığımız gibi böyle tek başına bir iki tane ayetten belki çıkarabileceği bir şey değil. Yani bir iki ayetten hiç çıkarılmaz anlamında değil bu ama hani istikrai olduğunu söylediğimiz için yöntemin hüsnü mücerredin yakalanması için külli bir bakışa ihtiyaç var. Yani şöyle düşünebiliriz. Yani biz mesela e, kainatta dağınık olan rızıklara baktığımız zaman orada çeşitli işte sebeplere takılma ihtimalimiz var. Ama işte kainatın tamamında e, rızık hakikatini dikkate aldığımızda, yani buradaki külli hadiseni, büyüklüğünü, devamlılığını, şaşasını nazarı dikkate aldığımızda en büyük bir sebebin dahi bunu sahiplenemeyeceğini görüyoruz. Yani bu tarzdan bir pencereden bakabiliriz. Yani bu felsefe-i şeriat nasıl oturtulacak? Böyle geniş bir nazarla oturtulması lazım. Bu menabiye ulaşıldığı zaman, yani ayetlerin birçoğunda bu pencereden, işte bu muhakemat eserinde zaten zikrediliyor bunlar. Bu merkeze konulan prensiplerle ayetlere baktığımızda bir noktadan sonra onun o me- menabine eriştiğimizde, pınarın başına geldiğimizde, o pınarın tatlı olduğunu gördüğümüzde, daha sonra aşağı indiğimizde arklarda işte onun içine karıştırılmış unsurları ayıklama şansına sahip olabileceğiz. Yani bu videoda son olarak muhakemat girişlerini neden beş videoya yaymak zorunda kaldığımıza da kısaca değinebiliriz. Yani ne sebeple böyle uzadı veya bazılarına uzun gelecek şekilde çekildiğini biraz açabiliriz.
Tabii birinci nedeni beş videoya kadar uzamasının elli dakikalık videoların daha kısa olmasına yönelik bir talepte bulunulması oldu. Diğer bir sebebi ise mukaddimelere geçmeden önce ne konuşacağımızın da bir hülasasının evinden meselelere konuşmak istedik açıkçası. Diğer önemli bir nokta ise bu birçok tarihe atıf yaparak daha en baştan müellifin İslam tarihinde birçok kişiden nakil yaptığı, birçok kişiden etkilendiği muhakemat eserinde ve muhakematın da mukaddimesi hükmünde olan Risale-i Nur eserinde görebileceğimizi, bir tersine mühendislikle de Risale-i Nur'dan muhakemat eserini çıkarabileceğimizi beş videoya yaymak suretiyle gösterdiğimizi düşünüyorum. Daha ileriki e, videolarda çok daha açılacaktır bu konular tabii ki. Bunun yanında diğer muhakemat serilerinden de farklı bir seri olmasını istedik açıkçası. Tabii bunun için de farklı bir usul izlemek gerekti. Bu usule de diğer harici kaynaklara atıf yaparak, farklı meselelere değinerek ve daha konuşulmayanları biraz daha konuşmak suretiyle yaptığımızı düşünüyorum.
Yani muhakemat nasıl Kur'an'ın anlaşılmasında makaslı şeriatı merkeze alıyorsa, biz de muhakematın anlaşılmasında aslında tabiri caizse makaslı muhakematı esas almaya çalıştık. O yüzden bu kadar bunları gözeterek külli bir çerçeve çizmeye, muhakematın amaçladıklarını, yapmaya çalıştıklarını ve tarihi bağlamını mümkün olduğunca kuşatmaya çalıştık. Bu yönüyle aslında muhakemat gibi ciddi bir tefsir mukaddemesine biz de mukaddeme olma amacını güttüğümüz için aslında bu kadar uzadı. İnşallah bu amaca layık bir serinin girişi olmuş olur.
Sonraki videoda inşallah muhakematın giriş kısmıyla başlamak dileğiyle. Allah'a emanet olun.